Verim Kadın Kooperatifi Başkanı Belkıs Yakıcı Hanım'la birlikteyiz ve Adana bezini konuşacağız. Adana bezi gerçekten çok hoş Belkıs Hanım, böyle dokunması bile çok güzel.
Evet.
Anlatır mısınız bize bu bezi biraz?
Öncelikle hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Hoş bulduk.
Hem Adana'ya hem kooperatifimize. Biz Verim Kadın Kooperatifi Türkiye'nin en eski kooperatiflerinden biriyiz.
Hı hı.
Adana'nın da en eski kooperatifiyiz.
Öyle mi?
2008 yılında kurulduk. Uzun yıllar sivil toplum kuruluşunda çalışan arkadaşlarla iş hayatından da ve kadınların sosyal alanda gelişmesini isteyen derneklerde çalıştığımız için biz hem kadınların ekonomisine nasıl fayda sağlarız, hem de nasıl bir Adana ürünü için Adana'ya kalıcı bir şey, bir konu üzerinde çalışırız diye kadın kooperatifi kurmanın daha doğru olduğunu düşündük.
Hı hı. Hı hı.
Ve 2008 yılında 9 arkadaş kadın kooperatifi kurduk. Ben tekstil tasarımcısıyım. Mimar Sinan Üniversitesi mezunuyum. Burada Mensa ve Güney Sanayi gibi dokuma entegre fabrikalarda dokuma desen müdürlüğü yaptım. Onun için uzun yıllar tekstil alanında tecrübem var. Ayrıca Çukurova Üniversitesi'nde de öğretim görevlisi olarak çalıştım ve dokuma bölümünü ilk kuran hocalardanım.
A! Ne güzel.
Ondan dolayı bir de bizim Adana biliyorsunuz pamuk memleketi ve uzun yıllar benim babam da pamuk bölge araştırmada bölge müdür yardımcısıydı. Çocukluğumuz pamuk tarlalarında geçti. O zaman elle toplanırdı pamuklar.
Hı hı.
Topraktaki kadınlarımız bellerine şeyleri, önlüklerini alır ve pamukları elleriyle toplar.
Önlüklerle.
Orada toplanan pamuklar çırçıra giderdi. Çok büyük bir emek tabii. Sizin de çünkü programınız topraktan olduğu için <laughs> bizim de ham maddemiz topraktan.
Toprak.
Adana'da pamuk önemli bir yer alıyor. Ama asıl önemli olması burada Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada bir pamukta kriz çıkınca İngilizler Adana'da pamuk yetiştiriciliğini önemsemiş. Ve ondan dolayı da Osmanlı döneminde de başlayan bir pamuk yetiştirilmesi devam etmiş.
Hatta demiryolu hattı bile döşenmiş, değil mi?
Evet, bunun için demiryolu ve çok destek verilmiş pamuk yetiştirenlere. Ve bu dönemden önce de Mısır'dan pamuk yetiştirmeyi bilenler buraya gelip yerleştirilmiş bu aileler. Onlar pamukçuluğu öğretmişler. Uzun yıllar pamuk, beyaz pamuğun içinde böyle renkli pamuklar çıkarmış daha önce de. Ama çiftçi bu renkli pamuk alır batarmış.
Bozuk diye.
Bozuk yani beyazı bozmasın diye. Hani bizim küçük domatesleri kaldırıp atıldığı gibi öyle bir şey. Sonra 2004 yılında burada Tarımsal Pamuk Araştırma Müdürlüğü var. Tarım Bakanlığı'nın. Orada bu 2004 yılında bu çiğitler ayrı olarak çalışılmaya başlanıyor ve 2014 yılında patenti alınıyor bu renkli pamukların.
Adana bölgesi olarak.
Adana bölgesi olarak ve Pamuk Bölge Müdürlüğü tarafından alındı. İki tane rengi var. Açık renk sarı gelin, şu koyu renk olanı da gelincik.
İki tane renk üzerinde çalışıldı ve bunda başarı sağlandı. Şimdi evet, bu sarı gelin.
Yani şu gelincik sarı gelin
Sarı olduğu için hani gelin. Bu da daha biraz koyusuna gelincik. Bu şimdi dünyanın her yerinde bu isimle.
anılıyor.
Tabii artık burası patenti biz değil.
Patent mi aldınız?
Pamuk Bölge Müdürlüğü, Pamuk Araştırma. Şimdi orada deneme pamuklar yetiştiriliyordu. Biz de kooperatif olarak gittik. Bu pamuklardan aldık. Çırçırlattırdık. Çırçırladıktan sonra hatta hallaç makinesi vardır. Hani eskiden pamuk yorganlarımızı hallaçlardık.
Hı hı. Evet. Atılıyor böyle, savruluyor.
Aynen öyle. Bir de hallaççı bulduk. Bu renkli pamukları iyice bir daha bir hallaçlattırdık. Ondan sonra iplik yaptırdık. İplik haline bunu da bir bizim organize sanayi bölgesinde bir meslek lisesi var. Onun iplik bölümünde bir yıl sürdü iplik yaptırmamız. Neden? Çünkü biraz nemli hava istiyor bu ipliği yaptırmak için. İşte o yağmur yağması beklendi. Ondan sonra makinenin işte şeyi fitili koptu şu. Çünkü çok zor bunu iplik yapmak. Kısa bir elyaf bu. Renkli pamuk pamuktan daha kısa.
Beyaz pamuğun aksine.
Evet, yani pamukların bir lifi vardır. Lif uzunluğu vardır.
Evet. Hı hı.
Beyaz pamuk daha uzun lifler ama bu çok kısa.
O lif uzunluğu pamuğun kalitesini belirliyor.
Onun için evet kalitesi. Mesela mısır pamuğu onun için çok iyi bir. Onda 60 numara iplik yapılıyor. Neden? Çünkü uzun lifi bir pamuk. Lifi ne kadar uzunsa o kadar ince iplik elde edebiliyorsunuz. Bu tabii aynen.
Ama bu renkli pamuğun lifi kısa oluyor.
Onun için belli şeyde iplik elde edilebiliyor. Onun için de çok çok ince yapılamıyor ama en güzel bir şekilde yapılan iplik de bu.
Gene epeyce ince bir iplik değil mi?
Gayet tabii bununla da ilgili kumaşlar dokuduk. Mesela şu üründe hiç boya yok. Tamamıyla işte hem sarı gelin hem gelinciyi kullandık. Yani hem açık hem koyu beji. Astarını bile pamuklu yaptık. Çünkü neden? Bize göre sentetik, yani fabrikalar artık biraz naylona ve sentetiğe çok yöneldi. Bu da insan sağlığı için çok riskli.
Zararlı.
Yani tabii çok zararlı. Yani alerji ondan oluyor çünkü hava almıyor kumaş.
Ama şimdi bir alışverişe çıkın, doğal bir şey bulamıyorsunuz. Her şey elyaf, her şey sentetik.
Ya değil mi? Çok. İnsanların hakikaten vücut sağlığını zorlayan bir şey. Bence doğal elyafa girmek lazım. İşte kışın yün kullanmak lazım, yazın pamuklu kullanmak lazım. Osmanlı'da Adana bezi kaftanların içlerine astar olarak yapılmış.
Öyle mi?
Evet.
Bayağı pek bir bez değil mi?
Tabii. Şimdi bunun biz şöyle, tabii bunu sıklıkla ilgili mesela biraz kalını yapıyoruz, cekete kullanıyoruz. Daha şöyle incesini yapıyoruz, gömleğe kullanıyoruz.
Bunun ipine ne diyordunuz?
Yani bu şantuklu denilen bir iplik. Bakın şu, şöyle açayım göstereyim size. Yani düzgün bir iplik değil. Bakın kalınlığı incelidir.
Evet.
iplik. Neden bu söyleyeyim? Normalde elde pamuktan elde çıkrık bu şeylerle iplik yapılıyor. Kirmenle.
Hı hı.
Tabii o zaman ne oluyor? Eski dokumalarda inceli kalınlı bir iplik çıkıyor. Yani doğalı budur işin ilk başta. Biz bu aynı bu şekilde o eski dokumalardan örnek alarak bu şekle evet ipliği hazırladık ki o dokuma çok eski onun.
Özellikle böyle.
Çünkü biz 400-500 yıl öncesinin kumaşlarını ele geçirdik. Ben araştırmalarımda köylerde buldum. O kumaşa bağlı kalarak çıkarttık.
300-400 yıl öncesinin pamuklu dokuma kumaşını buldunuz mu?
Tabii tabii evet, çünkü neden? Bizim Anadolu'da biliyorsunuz Selçukluların 1071 yılında Selçukluların hakimiyetinde dokuma başlıyor.
Ya da dokumayla geliyorlar.
Dokuma tabii zaten dokuma bildikleri için yerleşen olan köylerdeki halk tabii dokuma yapıyor.
Hı hı.
Bir de o zaman fabrika yok. Şimdi ova köylüsü pamukla dokuyor, dağ köylüsü de yünle dokuyor.
Yünle
Tabii pamuk olunca pamukla dokumaya başladı buradaki köyler. Adana vilayeti de zaten Silifke, Mersin Silifke'den başlıyor. Osmaniye'de içine alan bir alan.
Geniş bir alan.
Tabii.
Kilikya bölgesi.
Aynen o alanda tabii aynı dokumalar var. Aynı tip dokumalara rastlıyoruz. Bu dokumada biz tabii doğal pamuğun rengi de bakın farklı renkler olabiliyor. Yani bu çünkü doğal elyaf.
Çok hoş değil mi bu böyle?
Bunun içindeki de renkli pamuk.
Hı hı.
Yani bunda da hiç boya yok.
Hem bu hem bu çok hoş olmuşlar renk olarak.
Evet. Şu da bizim kaftan. Yine Adana bezi. Burada da işte renkli pamuklarla kullandık. Benim üstümdeki de öyle.
Bu da çok hoş. Sizin bir de şalvarınız var.
Ve evet, bu bizim Adana, bu Adana şalvarı.
Gelin böyle görelim şalvarınızı.
Adana'mıza özgü. Bu da Adana beziyle yaptık bu şalvarı da.
Çizgileri de çok güzel. Bu da başka bir tonu şalvarda.
Evet, bu da bizim yine renkli pamukla yaptığımız bir kumaş. Bu Adana şalvarı, erkek şalvarının şeyi, bunu tabii lastikle büzülüyor bu şekilde.
Bu erkek şalvarı mı oluyor?
Bizim erkek şalvarı.
Bu dokuma atölyesinin kuruluşunda Yörük Türkmen kadınlarından feyz aldık demiştiniz.
Genelde bu dokumaları annesinden, anneannesinden görenler daha iyi yapıyor. Tabii onlar annelerinden bu dokumayı yapmasa bile görerek büyümüşler.
Yani halı, kilim, çadır.
Tabii, tabii.
<chuckles>
O çulfalık denen o tezgahlarda yapmışlar. İşte biz de dokuma tezgahlarını alarak bunu sürdürmeye çalışıyoruz. Hem Adana bezini unutturmamaya, yani Adana'nın bu tarihi, somut olmayan kültürel mirasımızı yaşatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Renkli pamuk çok kıymetli. Bunun da sürdürebilmesini aslında istiyoruz. İnşallah devam edecek.
Peki bu kumaşlardan elde etmek isteyenler nasıl elde edebilirler?
Evet, kooperatifimizden isteyebilirler.
İsteyebilirler.
Evet, biz metre olarak kumaş satışını yapıyoruz.
Her birinin metresi farklı fiyatta herhalde, değil mi?
Tabii, farklı metreler.
En klasik bu mu oluyor?
Yani evet, enleri şöyle işte ceketlik mi, gömleklik mi onu şey yapacak. Ama tabii bu tip kumaşları görerek almak her zaman çok daha iyi. Yani çünkü bunlar evet biraz zor.
Göremezlerse, <laughs> gelemezlerse.
Biz çok fuarlara da katılıyoruz. İstanbul'da en son gene bir fuardaydık.
Kaç santim bu?
Bizim bunlar 90 santim dar en.
90.
Yani 88 oluyor, 85 oluyor. Çünkü bu tezgahlar da çok geniş, yani çiftten çalışamazsınız. Gördüğünüz gibi mekiği elle atıyorlar veya kamçılı da olsa biraz zor bir emek. Onun için ancak 90 santimde başarı sağlanıyor.
Ne kadar mesela 90?
Yani bir gömlek için mesela 2 metre gider. Ama bir ömürlük. Bunu aldığı zaman hakikaten yazın tiril tiril kullanır bunu.
Fiyatı söylemeyi ötelediğinize göre bayağı pahalı.
Yani, <laughs> yani bu şimdi o belki yanlış olur diye ben de.
<laughs> Ne kadar?
Yani biz bu kumaşları işte 800 liradan başlıyor. Renkli pamuklar 1000 lira. Motiflilerimiz de şu motif olduğu için çünkü burada bunlar da işte 1200 öyle şeyden evet satıyoruz.
Metresi öyle oluyor. Hem Çukurova'nın önemli bir ürününü değerlendiriyorsunuz, katma değere dönüştürüyorsunuz. Hem geleneksel dokumacılığı canlandırmış oluyorsunuz.
Evet.
Kadınlara iş imkanı sağlıyorsunuz.
Evet.
Kutluyorum sizi.
Tabii teşekkürler.
Yaşadığınız coğrafyaya katkıda bulunuyorsunuz.
Dokumacılar çok sağ olun. Dokumacılarımız da bizim ortaklar. Onlar da tabii satıştan kendilerini tabii alıyorlar.
Pay alıyorlar. Bereketli olsun, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz.
Çukurova'nın bereketli topraklarında üretilen pamuklardan dokuma yapılıyor bu atölyede. Bu atölyede çok sürpriz bir olayla karşılaştım. Kahverengi pamuk. Hani koyunun kahverengisi olurdu, yünün kahverengisi olurdu ama ilk kez kahverengi pamuk görüyorum. Selma ve Havva bu atölyede dokuma yapıyorlar. Kolay gelsin Selma.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sizin dokuduğunuz ipler pamuk ipliği, değil mi?
Evet, %100 pamuk, evet.
Bu pamuk ipliği bildiğimiz pamuğun ipliği.
%100 pamuk şamtut deniyor, geçiliyor.
Şantuk deniliyor. Bu
O da pamuk. Aynı.
ben ilk defa görüyorum. Nasıl tarlasında çok merak ediyorum. Bu pamuklar sarı mı kahverengi mi?
Sarı. Onlar
<laughs> Orada.
orta, ne sarı ne deniyor, kahverengiyle arasında ne koyu ne açık. Evet.
Şantuk ne demek? Böyle toplu.
Yüzde inişli çıkışlı, bak yüksekli inişli ve %100 pamuk.
Hı hı.
Farklı farklı yalnız. Kimilerinin dokuması biraz daha kolay.
Dokurken sorun yaşamıyorsun. Benimki tam pamuk olduğu için sorun yaşatabiliyor. Yani dokurken bayağı bir uğraşıyoruz. Yani biraz uğraşlı ve meşakkatli bir dokuma ama güzel bir kumaş oluyor yani dokunduğunda.
Çok sağlıklı.
%100 tabii ki giymek için mesela gittiğimizde bir mağazalarda nasıl bir pamuklu kıyafet alıyoruz. Nasıl yazın sıcakta terlememek için %100 pamuk hem hijyenik olarak hem daha kendimizi sağlığı için hem rahatımız için yani pamuğu seçiyoruz.
Vücudun terini alıyor.
Evet tabii ki.
Bu şantuk oluyor değil mi şimdi?
Evet.
Şimdi bunun rengi biraz farklı ya. Daha açık.
O da bak pamuk, elinizdeki pamuk yok mu? Bak onunla evet.
Bunun.
O yapıldığında o hale geliyor. O renk alıyor. Onun da yapıldığında o renk alıyor.
Yani burada üç renk var aslında.
Evet, üç renk var. Şu yok, şu şantut mesela bunun.
Beyaz,
Şunlar da o pamukla her türlü yani o şekli alabiliyor. Pamuklar yapıldık sıra o şekle geçiyor.
yani elimizde üç rengi var. Beyazı var, sütlü kahvesi var, koyu kahvesi var.
Evet, evet, evet.
Üç renk. Bu senin dokuduğun şantuk oluyor. Adana bezi olarak bilinen şantuktan mı dokunuyor?
Evet, evet, evet. Evet, Adana bezi olarak bu oluyor.
Peki bir dokur musun görelim mi?
Tabii ki.
Sürekli bu şekilde değil mi?
Evet.
Bundan ne yapılacak belli mi şimdi?
Bundan şalvar veya gömlek şeklinde yapılmayı düşünüyor. Ayakların değişiyor her atmasında. Buraya geçtiğinde bu ayağını basıyorsun.
Hı hı.
Buraya geçtiğinde bu ayağını basıyorsun.
Havva kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Sen niye ayaktasın?
Benim tezgahım özel, bana özel.
Öyle mi?
<laughs> Tam eski tezgahlardan.
Eskiden böyle mi dokunurmuş?
Evet, evet.
Ayakta mı dokunur?
Ya bazılarını oturarak var. Ben annemin vardı mesela, oturarak da onunki. Ben yanında çocukluğumda otururdum.
Hı hı.
Masrasını sarardım, dokurdu, görürdüm. Şimdi anneminkine aynı ben devam ediyorum. Hiç aklıma gelmezdi yani bu yaşta. 53 yaşındayım ama hiç düşünemezdim böyle bir şey yapacağımı.
Çocukluğunda annenin yaptığını şimdi sen yapıyorsun.
Evet, aynen öyle.
Kaç yaşında başladın peki sen dokumaya?
Burada şu an 7-8 senedir buradayız işte.
Hı.
Ama çocukluğumuz 7 yaşında, 6 yaşında annemiz dokurken biz de yanındaydık.
Bu kumaşın adı ne oluyor?
Sarı gelincik.
Sarı gelincik.
Evet, %100 sarı pamuktan yapıyoruz. Çok güzel, tam Adana'ya özel bir pamuk yani.
Hı hı. Ama bu da Adana bezi olarak geçiyor değil mi?
Evet, evet, Adana bez olarak.
Değişik kıyafetlerin yapımında kullanılacak.
Her şeyde kullanılır. Özellikle yazın Adana gibi bir yerde %100 pamuk, yani terletmez, kışın üşütmez. Çok güzel bir kumaş yani. Tavsiye ederim herkese. Biz de kullanıyoruz bazen. Çok memnunuz. Herkese tavsiye ederiz.
Şimdi bunun çözgüsü beyaz, arada attığınız
Evet, atkımız gelincik, sarı pamuktan.
gelincik şu oluyor değil mi?
Evet.
Hı hı. Bir dokur musun görelim?
Evet.
Sende kolay mı bunu atmak? Daha mı kolay öbür tezgahtan?
O kolay.
O mu kolay?
Evet.
Eyvah, hiç denemiyorum o zaman sen.
Bunu hiç kimse de yapamaz. Bu bana özel yani. <laughs> Evet.
Öyle mi?
Arkadaş bile gelse yapamaz bunu.
Senin uzmanlık alanın.
Onun için ben bunu işte atamıyorum. İpinin bitmesini bekliyorum. Yeni tezgaha geçebilmem için. <laughs> Şu çözgünün bitmesi gerekiyor ki yeni tezgah.
Sonra tezgahını mı değiştireceksin?
İnşallah elimize güzel bir tezgah geçerse geçeceğiz. <laughs> Daha modern bir tezgah. Daha çünkü üretim daha çok olur o zaman.
Bunu müzeye kaldıracaksınız o zaman.
Herhalde öyle olacak.
Kaç yıllıktır bu?
Ben 53 yaşındayım. Benim annemin zamanında vardı. Demek ki daha fazla.